Gübre tarafı biraz daha zor bir hisse, onu söyleyeyim. Özellikle de 200 günlük ortalamanın geçtiğimiz aylarda altına inmişti çok hızlı bir şekilde. Şimdi tekrar bugün 200 günlük ortalamanın üzerine çıktığımızı görüyorum. Bu iyi bir şey, onu söyleyeyim. Yani hissenin tekrar bir yukarı yönlü yükseliş trendine başlayabileceğinin ilk işareti, en azından elinde bulunduranlar için bir fikir olsun. Muhtemelen daha yukarı yönlü yükselişin çok başındayız. Burada çok yüksek ihtimalle 300'leri test ettirecek bir yükseliş hareketi başlıyor olabilir. Piyasadaki bu olumlu atmosfere bağlı olarak. Ben buranın daha temiz bir fiyat olduğunu düşünüyorum. Daha yeni kırıyor. O yüzden yatırımcılarımız kısa vadede deneyebilir. Burada tek riski de söyleyeyim. Mesela 245'in altına inmemesini de fayda var. İnlerse bence çok fazla direnmeyelim.